Merhabalar dostlar. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi beş, bizler için biraz kötü haber arkadaşlar. Savaş sanki bizle İsrail arasında oluyormuş gibi arkadaşlar. Ee, tabii ki bizim borsamız yine göçtü. Ona da bir şey diyecek halimiz yok. yüzde bir bunun e, tabii en büyük etkenlerden bir tanesi de Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Sabit bırakınca borsaya tabii ki ilgi biraz daha azalıyor ister istemez. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar taban ve tavan olan hisselerimize tabanda olanlar S D T'nin dört yüz yirmi bir bin adet gözüküyor arkadaşlar. Son yedi günlük işlem hacmi ortalaması bir milyon sekiz yüz bin. yüzde yirmi üçüne tekabül ediyor arkadaşlar. E, tabandaki adedin son yedi günlük işlem hacminin oranı. Yani yarın taban olma ihtimali biraz düşük gözüküyor arkadaşlar. Tabi bu hiç olmayacak anlamına gelmiyor. Şuradaki oranları görmek için arkadaşlar üye olursanız aşağıdaki katıl butonundan YouTube'daki arkadaşlarımız veya TikTok arkadaşlarımız da profilden abonelik kısmından yaparlarsa arkadaşlar yeni yayınlayacağım videoda bunu görebilirsiniz. Derhal'daki taban adedi bir milyon üç yüz doksan bin, S M R V'deki yüz yetmiş iki bin, Özge Y O'da üç yüz seksen bin, Peker Gayrimenkul yirmi bir milyon, Trabzonspor'da otuz iki milyon ki arkadaşlar Trabzonspor bugün biraz sürpriz yaptı açıkçası. Bir tane sermaye arttırımı bedelli, bir tane sermaye azaltımı normalde görülen bir şey değil ama allak bullak oldu, bütün beyinler yandı. Neyse, tavan olan hisselerimize baktığımız zaman Garanti Faktörü'nünkinin arkadaşlar tavanda sekiz yüz altmış altı bin adedi var gözükürken son yedi günlük işlem hacminin oranı yüzde on yedi nokta on altıya geliyor. Bu da çok yüksek bir oran değil. Cates'in beş yüz yirmi üç bin, İbitaş'ın otuz dört adet, Binho'nun üç yüz yirmi beş bin ki Binho'nun güzel bir haberi vardı. Cates de arkadaşlar benim üye olan arkadaşlarımızın hisselerinden bir tanesiydi. Gedik'te bir milyon iki yüz otuz yedi bin, Info on iki milyon, M R G O'da dört milyon üç yüz bin adet olarak karşımıza çıkıyor tavandaki adetler. Dediğimiz gibi bu oranları görmek için arkadaşlar aşağıdaki katıl butonuna YouTube abonelerimiz, TikTok'taki takipçilerimiz de arkadaşlar e, profilimden e, tabii ki e, abonelik kısmından e, abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.